Merhaba, bu bölümde sizlere satış kriterleri için formüller nasıl yazılır bundan bahsedeceğim. Bunun için formül test alanımız var. Formül test alanında her şeyi rahatça, hızlıca hesaplayabilirsiniz. Peki bu alan nasıl çalışıyor? Burası aslında matematiksel veya mantıksal ifadeleri rahatlıkla yazıp hesaplatabileceğimiz bir alan. Örneğin altı yazdım, test et dedim. Bakın bana direkt altı sonucunu döndü. Yani burada herhangi bir matematiksel işlem yapabiliriz. Gördüğünüz gibi on iki veya altı bölü üç dedim. Bakın ikiyi verdi. Hani küsuratlı bir şey de yazabiliriz. Mesela üç nokta dördü yazdım. Benim için matematiksel bir şekilde doğru hesapladım. Ben buraya metinsel bir ifade yazmak istersem, örneğin adımı yazıyorum. Eren dediğimde bakın hesapladı. Tabii ki bunlar bir metinsel ifadedir. Hani gerekirse mantıksal ifadelerde kullanabiliriz. E peki üst taraf ne işe yarıyor? Üst taraf aslında bizim yazdığımız kurallar için ön tanımlı değerler oluşturmamızı sağlıyor. Örneğin bir sipariş oluşturalım. Hani sipariş ekranından daha iyi her şeyi görebiliriz. Bakın sipariş oluştururken bize ne soracak? Bir varyant soracak. Bunu seçelim hemen. Daha sonra burada görmüş olduğunuz konveyör tonaj aslında makine tanımı ifade eder. İçerisindeki cevaplar da opsiyon tanımı ifade eder. İşte buradan mesela uzunluğu seçtik. İşte on dedik. Mesela burası parametre değeridir. Hani bazı makine tanımlar parametre alır, bazıları almaz. Mesela bu aldığı için yirmi üç metre. Bakın buradan hesapla dediğimizde arka planda bizim için aslında birçok şeyi hesaplar. Gider kolonların uzunluğunu hesaplar. Bir sonraki sorunun gelip gelmeyeceğini, her şeyi formülle hesaplar. E burada yazdığımız formüllerin çalışmasını sağlayabilmek için biz de benzer bir yapıyı burada oluşturacağız. E, burada referans önemlidir. Referansta e, hangi makine tanımın hangi sırada olduğunu göstermek için kullanıyoruz. Yani hesaplarken bu şekilde başlayacak. Yani ilk tonajı yükleyecek sistem. İlla burada e, T-plan'da olması gereken opsiyon tanımı, makine tanımı seçmek zorunda değilsiniz. Yani tamamen özgürsünüz. Farklı bir şey de yapabilirsiniz. Yani bu ekran tamamen test ekranı olduğu için, yani böyle bir şey hiç tanımlı bile olmasa T-plan'da yine bunu hesaplar. Peki nasıl hesaplar? Mesela tonaj dediğinizde e, gelip mesela yüz tonu otomatik getirir. Yani yaptığı şey aslında şu. Bu değişkenin kendisi oluyor. Bu da cevabı oluyor. Yani kendisinin değeri. Hani artık bunu yüz ton olarak değerlendirebilirsiniz. Mesela küçük harfle yazalım. Kabul ediyor mu? Bakın kabul etmiyor. Veya şu şekilde yapalım. Kabul etmiyor. Yani makine tanımı birebir küçük büyük harfe dikkatli bir şekilde yazmanız gerekiyor. E, parametre tipi olmadığı için e, herhangi bir şeyi test edemeyiz parametresiyle ilgili. Mesela bir de parametre ile ilgili bir şeyler getirelim. Uzunluk diyorum. Bakın buraya da uzunluk değer dedim. Buraya parametre tipi numerik diyorum. Buraya da kırk diyorum.
Şimdi biz bunu getirebiliyoruz. Aynı şekilde uzunluğu da getirdiğimizde bakın bunu da uzunluk değer getiriyor. Yani bizim aslında bunu yazdığımızda getirdiği değer opsiyon tanım. Peki biz parametre değeri nasıl getirebiliriz? Başına alt tire T yazarsak, T alt tire yazdığımızı getirdiğimizde bakın bizim için kırkı getirdi. Yani hesapladı. Yani şöyle bir şey yapabiliyoruz mesela kırk çarpı iki deyip seksen diyebiliyoruz. Matematiksel değerleri çarptırıp böldürebiliyoruz. Aynı şeyi tonaj için yapmaya kalkarsak tabii ki böyle bir parametre tipi yok dediğiniz için e, burada da hata vermesi gerekiyor. Yani burada ipucu aslında e, çok detaylı bir açıklama vermese de eğer ki buradaki ipucuya baktığınızda bu kesinlikle <laughs> yanlış yazılmıştır. Bazen ipucu da vermeyebiliyor. Yani şöyle bir durum da olabilir. Mesela tonaj nedir? yüz ton güzel. Tonaj çarpı iki çarpı mesela, tamam mı? S mesela öyle bir şey. E tabii bu tanımlı değil mesela ama birleşik olarak da parçalayamadığı için yani burada formülün nereden kaynaklandığı hatayı bilmeniz gerekiyor. Biraz uğraştırır. Zaten test ekranında e, bunun için yazdık. Bu arada zaten tonajlı iki ile çarpamazsınız. <laughs> Özür dilerim. Ee, şöyle bir şey yapalım. Şu şekilde seksen diyor. Mesela tekrardan S'i dediğimizde muhtemelen S'i verebilir. Bakın verdi. En azından size kopya verir. Hatanın nerede olduğunu anlarsınız. E peki biz nasıl değerler yazabiliriz? Mesela if ile değerler yazabiliriz. If'i ne zaman kullanırız? İşte bir opsiyon kural, makine tanım kural, işte parametre tanımlama, yani her yerde kullanabiliriz. Örneğin mesela tonaj dedim. Eşittir, eşittir dedim. yüz ton dedim. Ve true dedim. Ve false dedim. True false'u şey için kullanıyoruz. Eğer true doğru demek, false da yanlış demek. Yani parametrelerin sonucunu true ve false olarak verdiğimizde opsiyonun seçilip seçilemeyeceğini, makine tanımının seçilip seçilemeyeceğini belli edebiliyoruz. Bakın buraya true dedi. Mesela biz buraya iki yüz ton dersek bakın false dedi. Yani tamamen yukarıdaki değerlere göre formülizasyonu çalıştırıyor. Mesela eşittir ben bir tanesini kaldırdım. Bakın buraya yine false dedi. Bakın buraya yine true dedi. Yani tek eşittir de kabul ediyor. Ama ben hani C Sharp'tan <laughs> dolayı çift eşittir kullanmayı tercih ediyorum alışkanlık olarak. Birçok notasyonu e, desteklese de yani yine de hataya düşmemek için veya bir kod alışkanlığınız varsa bunu kullanabilirsiniz. E peki ben buraya başka bir opsiyon daha getiremez miyim? Getiririm. Eğer getireceksem bunları parantez içine almakta fayda var. Yoksa programın kafası karışabilir, yanlış yorumlayabilir. Ben genelde o şekilde yapıyorum. Şimdi burada neleri getirebiliriz? And'i getirebiliriz. Mesela and dediğimiz ne? Ve demek. Yani tonaj yüz ton ve uzunluk Eşittir otuz dediğimizde ne olur? False der. Zaten şöyle bir şey düşünün. Biz burada uzunluğu aslında gidip uzunluk değeri getirir. Yani burada değer getirebilmesi için başına T koymamız gerekir. Ee, doğru bir getirmeye çalışalım diye yapıyorum. Mesela burayı true demek için bakın true oldu. Yani yüz ton doğru, uzunluk doğru kırk metre. Ee, otomatik ben bu true geldi. Mesela şunu da diyebilirdik. Büyüktür işareti. Şurayı da yirmi diyorum. Yani yirmiden yirmi metreden daha uzun ve yüz tonsa true olsun. Ee, ama işte mesela altmış olduğunda gördüğünüz gibi, tamam mı? False'a düşüyor. Bu sayede aslında formülleri true veya false olarak e, hesaplayabiliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. E, bu sonraki videoda ise yazmış olduğumuz örnek e, parçalar üzerindeki veya malzemeler üzerindeki kodlarımıza bakalım. Onları formül test ekranına getirip yapıştırıp bunların daha e, nasıl yazıldığını, nasıl okunduğunu veya nasıl yazılabileceğini tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.